Akşamlar değerli dostlar. Bugün 11.000 ile 11.090 arasında endeks gidip geldi. Ama oldukça da güçlü bir şekilde duruşuna devam ettirdi. Güzel olan taraf şu, hatırlayın 11.000'in üzerinde hiç günlük kapanış yapamamıştık. Bugün yaptık. Umarım tabii ki bunun devamının gelmesi gerekiyor. Hatta filtre kuralı teknik olarak da size daha öncesinde 10.205 geçilirken aktardığım gibi şimdi de 11.000'in üzerinde özellikle 3 gün üst üste orada durabilmemiz önemli. Hatta haftalık kapanış çok daha kritik olacak bu anlamda. Yeni bir rekora gitmek istiyorsak umarım bu rekorlar da yakın zamanda gelir. Alt tarafta desteğimiz hala çok güçlü bir 10.800 desteği var. Burası kırılmadığı sürece bir sorun olmayacak ama 11.000 üzerinde durmaya başlarsak daha önce bahsettiğim 11.150-11.250 aralığı orada biraz daha durumlar hem sertleşebilir direnç anlamında hem de oraya direnci kırmak için çok sert hareketler yukarı doğru görebiliriz. Şu anda artık bir karar noktasındayız endekste. Bakalım nasıl hareket edeceğiz bu hafta göreceğiz. Şimdi sizlere 4 aracı kurumdan 4 tane farklı hisse senedi için hedef fiyatlar seçtim. Onları da paylaşayım. Ziraat Kardemir D için 47 lira. Güzel bir hedef. Yatırım Finansman Halk Bankası için 37 lira. GCM Yatırım Aselsan için 222 lira hedef fiyat verdi ve son olarak Şeker Yatırım Vesbe için 17 lira hedef fiyat verdi. Her zaman dediğimiz gibi inşallah hızlıca bu hedef fiyatları varır. Varmakla da kalmaz. Daha da ileri doğru giderek kazancımız bollaşır diyelim. 22.30'da YouTube'da canlı yayında unutmayın. Oradayız ve ayrıca İstanbul Borsa Eğitimi için son 4 kişi gelen koltuğu kapar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.